Merhabalar, bugün de size baş ağrısı olan kişilerde hangi egzersizleri yapabiliriz onunla ilgili bilgiler paylaşacağım. Özellikle yanlış pozisyonda çalışma, kişinin kendini kötü hissetmesi baş ağrılarını tetikleyebilir. Özellikle stresli bir ortamda bulunuyorsa kişi bu merkezi sistemde gelen ağrıları arttırmakta ve kişi ağrılarını çok daha fazla hissetmektedir. Buyurun egzersizimize geçelim. İlk egzersizimiz emekleme pozisyondayken başımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz, belimizi çukurlaştırıyoruz. Sonrasında başımızı öne doğru eğip sırtımızı kamburlaştırıyoruz. Bunu solunumla kombine bir şekilde yapabiliriz. Burnumuzdan nefes alacağız. Başımızı yukarıya doğru kaldıracağız. Belimizi çukurlaştıracağız. Başımızı öne doğru eğip sırtımızı kamburlaştıracağız. Nefesimizi vereceğiz. Burnumuzdan alacağız. Kontrollü bir şekilde ağzımızdan vereceğiz. Burnumuzdan alacağız nefes. Sonra kontrollü bir şekilde ağzımızdan vereceğiz. Sonraki egzersizimiz topla omurgayı esnetme egzersizi olacak. Şu pozisyonda yine e, topuklarımızın üzerine oturarak topla öne doğru esnemeye çalışacağız. Yine nefesimizi vereceğiz bu pozisyonda. Alacağız burnumuzdan nefes. Alacağız burnumuzdan nefes. Bu hareketler sempatik sinir aktivitesini azaltarak baş ağrılarınızın daha azalmasını sağlayacaktır. Yine burnumuzdan nefes alacağız. Alacağız yine kontrollü nefes. Bir sonraki egzersizimiz bu pozisyonda rahat bir oturuş pozisyondayken başımızı hafifçe sağa doğru esnetmeye çalışacağız. Sol elimiz rahat bir pozisyonda duracak şekilde hafifçe sağa doğru esnettik. bir, iki, üç, dört, beş, altı bıraktık. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sefer yine aynı şekilde sola doğru esnetmeye çalışacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Boyun kaslarımız rahatlarsa baş ağrılarımız da biraz daha rahatlayacaktır, baş ağrısı da. Sonraki hareketimiz sağ el sol köprücük kemiğinde olacak şekilde başımızı diğer tarafa doğru çeviriyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu hareketleri zorlamadan ve kontrollü bir şekilde yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine diğer tarafta da bu egzersizi tekrarlayabilirsiniz. Sol el sağ köprücük kemiğinde olacak şekilde başı sola doğru çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son egzersizimiz rahat bir pozisyonda yine dururken yine burnumuzdan nefes alacağız.
Kontrollü bir şekilde omuzlarımızı geriye doğru vereceğiz ve rahat bir şekilde, yavaş bir şekilde omuzlarımızı geriye indireceğiz. Burnumuzdan nefes alacağız. Kontrollü bir şekilde ağzımızdan nefesimizi vereceğiz. Boynunuzu sıkmayın. Rahat bir pozisyonda bu hareketi yapmaya çalışın. Boyun kaslarınızı kasmadan. Burnumuzdan nefes alacağız. Burnumuzdan nefes alacağız. Baş ağrısız günlerde görüşmek dileğiyle.